Olası bir tehlikeye karşı bölge taraması yapıyor. Leopar açık alanda gezen babunları uzaktan izlemekle yetinir. Bu savaşçı taburla bir gündüz çatışmasını daha göze alamaz. Ama onun da zamanı geliyor. Şimdi durum tam anlamıyla onun lehine dönüşüyor. Güneş uykuya çekilirken korkular uyanıyor. Babunların gece görüşü çok zayıftır. O yüzden geceyi güvende geçirecek bir yer ararlar. En uygun yer de ağaç tepeleri. Ama bu güvenli liman yanıltıcıdır. Leoparlar da tırmanmayı iyi bilir. Daha uzun ve kaslı olan arka bacaklar zıplamasını sağlar. Daha kısa olan ön bacaklarda ise daha iyi tırmanması için özel omuz eklemleri bulunur. Kısacası büyük kediler arasındaki en usta tırmanıcı leopardır. Ve o da karanlıkta avlanmayı tercih eder. Ay ışığı bu iri kedinin işini bozabilir. Ama o karanlığa uyumlu gözlerinin yanı sıra hünerli ellere de sahiptir. Leoparlar iri cüsselerine rağmen sessizce hareket edebilir. Ayaklarını dikkatli bir şekilde basarak sessizce babunların tüneyine yaklaşıyor.